Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından düzenlenen konserde Elif Buse Doğan sahne aldı.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından düzenlenen TÜRKÜ AKŞAMI konserinde Elif Buse Doğan sahne aldı.
Daldan kopan kuru yaprak.
Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere çok sayıda kişi katıldı.
İşte gidiyorum çeşmesi yolum, aramıza dağlar, sıralansa da, sıralansa da.
Kenan Çimtay'ın şefliğinde solist Elif Buse Doğan birbirinden güzel parçaları Elazığlılar için seslendirdi.
Aman yine garip yazında mezarımın taşına, taşına. Bu dünyada yine bir murada ermemişlerim.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürü Olcay Bürhan, sanatçı Elif Buse Doğan ve katılımcılara teşekkür ederek bütün etkinliklerde Elazığlıları görmek istediklerini aktardı.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürlüğü olarak bu haftaki konserimizde solist Elif Buse Doğan hanımefendiyi ağırladık. TÜRKÜ AKŞAMI Türk konseri ile izleyenlerimizin karşısında olduk. Elif Buse Doğan kendisine çok teşekkür ediyoruz konserimize, Elazığ'ımıza misafir oldukları için. Konserimize eşlik eden bu muhteşem kalabalığa ve izleyicilere siz değerli basın mensupları aracılığıyla bir kez daha teşekkür ediyoruz. Tüm izleyenlerimizi Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürlüğü'nün düzenlediği bütün etkinliklerde aramızda görmek istiyoruz.
Elif Buse Doğan ise başka konserlerde yeniden Elazığlılarla buluşmak istediğini ifade ederek Kanal 23'e teşekkür etti.
Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu'nun bu güzel konserinde ELAZIĞ'da sizlerle buluştum. Umarım çok keyif almışsınızdır. Nice konserlerde buluşmak dileğiyle. Kanal 23 de bu akşam bizlerle birlikteydi. Canlı yayınladılar. Bizleri destekledikleri için, bu akşam bizimle oldukları için çok teşekkür ediyorum.